Tales E R P hatırlatıcı nasıl eklenir? Hatırlatıcı, önemli görevleri ve etkinlikleri unutmamanız için etkili bir araçtır. Hatırlatıcı eklemenin birkaç yöntemi mevcuttur. İlk yöntem için üst menüde yer alan Raptiye ikonuna tıklayınız. Açılan ekranda hatırlatıcılarınız listelenecektir. Ekle butonuna tıklayarak hatırlatıcı ekleme ekranını açabilirsiniz. Tarih, saat ve açıklama bilgileri yazarak hatırlatıcıyı kaydedebilirsiniz. Ekranda gösterilen ikonlar yardımıyla hatırlatıcılarınızı tamamlayabilir, düzenleyebilir veya silebilirsiniz. İkinci yöntem için takvim ikonuna tıklayınız. Yeni hatırlatıcı eklemek için oluştur butonuna tıklayarak hatırlatıcıyı seçiniz. Üçüncü yöntem için dilediğiniz takvim gününe sağ tıklayınız. Ardından hatırlatıcı ekleye tıklayarak hatırlatıcı ekleme ekranına erişebilirsiniz. Kayıtlı hatırlatıcılarınızı filtrelemek için hatırlatıcı butonunu kullanabilirsiniz.